Ne olmuş amcaoğlu buraya?
Bilmiyorum amcaoğlu, dağıtmışlar işte.
Nasıl bilmiyorum ya? Nasıl bilmiyorum? Belli işte amcaoğlu, bu şerefsizler yapmış işte. Önce gelip tehdit ettiler, şimdi de ortalığı darma duman etmişler. Ulan ben de Ramazansam. Ben de Ramazansam onlara gösteririm.
Allah Ramazan bir dur la. Bir dur amcaoğlu bir dur.
Ya ne dur amcaoğlu, neyi dur ya? Bak Allah aşkına ya, ne hale getirmişler ya. Ben bu namertleri gününü göstereceğim.
Bir dur la bir dur. Allah Allah, bir de seninle mi uğraşacağız? Geç içeri. Allah Allah, bir sakin ol ya. Bir sakin ol Ramazan, sen de mi hapse girmek istiyorsun ha? Bir de seninle mi uğraşalım ya? Senin mi peşinden gelelim Ramço? Bir dur, bir sakin ol. Hayır yani biz adamlara ne diyeceğiz onu düşünelim.
Şuna bak amcaoğlu ya. Allah'ın belaları ya. Ya güzelim makineleri ne hale getirmişler. Ya bir şey yapamaz mıyız amcaoğlu? Bir tamir falan yapamaz mıyız? Olmaz mı yani bu?
Yok amcaoğlu yok. Canını okumuşlar makinelerin, paramparça etmişler. Elektrik aksamlarını bile parçalamışlar. Baktım hepsine teker teker. Yok yani baksana bunlar. Kaynatsak ne olacak? Çalışmaz.
Bir de o kadar önden para istedik adamlardan. Mahvolduk biz amcaoğlu. Vallahi mahvolduk. Bittik yani.
Dayı koşun dayı.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Zeki'nin kardeşleri Kenan dayımı dövmüşler.
Ne diyorsun lan? Nerede?
Sağlık ocağındalar şu anda. Perişan etmişler dayı, koşun.
Koş la koş.
Çok acıyor mu?
Biraz. Bir iki kişi olsa neyse de çok kalabalık geldi adiler ya.
Kenan bunun azı çoğu var mı Allah aşkına? Ya korkudan kalbim yerinden çıkacaktı neredeyse. Neyse Allah'tan iç kanaman yok, başına darbe almadın.
Kenan, oğlum. Elleri kırılasıcalar ne ördüler sana?
Annem iyiyim, bir şeyim yok. Ufak bir sürtüşme sadece, merak etme.
Şu yüzüne bak, ne hale getirmişler seni. Allah hepsini kahretsin, elleri kırılsın, gün yüzü görmesinler inşallah.
Kenan abi. Kenan abi. Kenan abi iyi misin?
İyi misin abi? Kenan abi iyi misin?
Oğlum iyiyim ya. Biraz hırpaladılar sadece. <laughs> Ama ölmedim. Ben taş gibiyim.
Ya atölyeyi basmışlar ya. Bütün makinaları falan paramparça etmişler. Dükkanı dağıtmışlar.
Ne diyorsun ya? Atölyeye mi girmiş adiler?
Girmişler. İyice kudurdular. Vallahi bak gidişat hiç iyi değil.
Ya ne istiyorlar bunlar bizden ya? Ne istiyorlar? Oğluma iftira attılar, yetmedi mi? Suçsuz yere hapse attırdılar, yetmedi mi artık?
Yetti yenge, vallahi yetti ya. Vallahi yetti artık yani. Suları ısındı iyice bu köpeklerin.
Dur diyeceğiz, gideceğiz dağıtacağız. Bize kaldırdıkları ellerini koparacağız bunların. Başka yolu yok yani. Bu nasıl olacak?
Ne diyorsun amcaoğlu ya? Şu an karar vermek için hiç sağlıklı bir zaman değil.
Ne amcaoğlu sağlıklı zaman ne ya? Ha ne? Birimizi dağlaş ettikleri zaman mı? Evini taşladıkları zaman mı? Dükkanı bastıkları zaman mı? Ne? Ne amcaoğlu sağlıklı zaman ne ya?
Sakin olmak lazım Ramazan. Şu an yapacağımız en ufak hata Veysel'e zarar verir. Onların da elini güçlendirir.
Doğru diyor. Bir dedeme gidelim, bir amcamları çağıralım, Sefer abiyi çağıralım, bir hep beraber oturalım, konuşalım, öyle karar verelim.